O bana açılmazsa ben de ona açılmam. Neymiş efendim falan filan. Bıyık bükle bükle kaytan insan <laughs> şeytan olmuş.
D M'den yürürdüm.
D M'den yürürüm, tokin olurum.
Peki ne yazardın?
Selam.
Önce bana açılmasını beklerdim. Hiç açılmazsa o zaman ben de açılmazdım.
Allah Allah Allah. Seni seviyorum lan derim. Direkt ben bir de bakarım suratına.
Bravo, bravo.
Yani direkt söylemeyi tercih ediyorum genelde. Seni seviyorum dedim.
O ne dedi?
Ben seni arkadaşım olarak görüyorum dedi.
Hey dokunmayın çok fena.
Sevdiğimi söylerdim çünkü hayata bir kere geliyoruz. Kaçacak bir yer yok, seviyorum seni o kadar ya.
Direkt derim ben senden hoşlanıyorum.
Yüzüne! Ha yüzüne!
Mesaj yazarım. Merhaba, selam falan öyle şeyler yazdığımda zaten geri dönüş beklerim.
Hiç açılamadım ki.
Neden? Neden? Neden?
Taktikler yanlış oldu, hepsi kankim oldu.
Ona şu kelimeyi kullanırdım. Bir dakika bakar mısın? Sana bir şey söyleyeceğim.
Ben senin var ya.